Selam hepinize merhaba. Kaç kişiyiz ya? kırk kişiye yakınız. Ee, bir tane haber gördüm, gelişme gördüm. Hani hatırlarsınız yıllardır size anlatıyorum, e, yayınlarımda söylüyorum. Hani karanlık orman teorisi diye bir teori var bildiğiniz gibi. Bu karanlık orman teorisi e, uzaylı bir medeniyet bulma şevkinde olan insanoğlunun karanlık uzayda bakın biz buradayız buradayız diye bağırıp bağırıp ondan sonra meğerse uzaylıların e, şey çıkmasıyla ne derler işte e, şey çıkmasıyla uzaylıların falan e, işte hostile yani düşman e, çıkmalarıyla zararlı çıkmalarıyla insanoğlunun kaybetmesi üzerine kurulu falan böyle bir e, durum. Yani biz şey gibi düşünün, ormanda bir ceylanın e, kalkıp ay yokken tamamen karanlıkken e, kalkıp aslanların ortasında sesler çıkarıp ölmesi gibi falan böyle bir acayip. Ne oluyor lan, kim vuruyor? Arkamda biri varmış. Kapı varmış orada, görmedim. Ee, onun gibi bir olay yani, böyle manyak manyak. İşte o yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şimdi şey olmuş, adını söyle, iki, iki tane şey grubu, astronom grubu iki bin yirmi üç yılında dünyanın en büyük radyo teleskobu e, Çin'deymiş. Çin'e giderek oradan uzaylılara efendim sinyal göndereceklermiş. Bizim lokasyonumuzu, gezegenimizin lokasyonunu, ondan sonracığıma ne bileyim böyle manyak manyak işte e, şuraya bir scan atı, ah arkaya atmaya çalışıyordum ama. E, lokasyonumuzu falan e, ne bileyim işte başka başka böyle matematiğin evrensel e, oluşuna dair bilgileri işte asal sayıları falan kullanarak böyle e, atacaklarmış, edeceklermiş.
General Grievous is here.
E, ve e, efendim şimdi birçok e, bilim çevresi de bundan korkuyorlar, tırsıyorlar falan. Ulan ne olacak diyorlar, e, canımızı okuyacak herifler, korkuyoruz diyorlar, bilmem ne diyorlar. Ulan oyun oynama, oyun oynarken de anlatmak ne zormuş ya, adamlara odaklanırken. Zor oluyor. Şu pompalıyı açalım, dur bakayım, bir de F P S moda geçelim. Bir tane koyam şunlara. Pardon abi. Neyse kardeşim. Yani şey bir de hani e, yaşamın e, biyolojisi hakkında falan bilgiler vermeye çalışıyorlarmış, çalışacaklarmış. Efendim şeylere, uzaylılara. İşte insanoğlunun e, biyolojisi hakkında falan böyle bilgiler vermeye çalışacaklarmış. Neden insan, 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 hep insan, her şey insan. Her şey insan. Hep insan.
Hep insan. Wow, şuraya bak. Oha, ne kadar büyük bölüm ya.
Forces have started to capture Command Post Esk.
Nereye gideceğimi şaşırdım. Arkamda bir şey var. Haritada gördüm. Dur bakayım. Lan! Oh. İşte diyorlar ki on ile yirmi ışık yılı uzaklıktaki gezegenlere göndereceklermiş bu bilgiyi falan. Efendim. Ee, ve ışık hızıyla bile e, on bin yirmi bin yıl sürermiş. Ee, bu teknolojiyle. Geri dönüşü de bir o kadar sürer falan diyorlar. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Yani onlardan bize bir geri dönüş falan, hani de onu o kadar böyle bir sürebilirmiş. Ee, ilginç ilginç, manyak manyak şeyler. Çok fazla kaşınıyoruz bence.
Our forces have started to capture Command Post Orange.
Kaşınmayalım şu cahil düşük I Q'muzla bence çok uzayda. Kim bilir ne medeniyetler var. Ee, I Q seviyeleri katrilyon düzeyde falan. Bir canlı düşünün. Katrilyon düzey I Q'su var falan. Manyak bir şey yani, düşünsenize. Ya da ne bileyim çeşitli başka başka ışınlanma güçlerine sahip, portal açıp başka yerden çıkma gücüne sahip. Ne bileyim işte ölümsüzlük falan olan, böyle e, yemek yemeden, su içmeden yaşayan canlıların falan olduğu.
Your objective is to secure the area.
Ee, dolayısıyla şey düşünüyorlar, hani biraz böyle Fermi paradoksu falan gibi bir durum var ortada.
We no longer hold Command Post Orange.
Akıllı biliyorsunuz tüm yaşam formları e, varsayılıyor bu tabii. Varsayım yani birçok e, yani biz bizden varsayılarak yine gidiliyor. Bütün evrenin merkezine yine insanı koymakta üstümüze yok. Bayılırız öyle şeylere yani. Ee, şey muhabbet. Ulan şurada biri var, çok fena bizi gebertiyor arkadaşlarımızı vallahi. Oh oh, o ne öyle? Dur bakayım. Şunu öldürebilir miyiz acaba? Biraz manyak bir şeye benziyor ama. Nereye gitti o? Bak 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 bak. Lan! Heh. Çok işte bak, kaşınırsam bu olur. Ne oldu? Bak kaşındım, bu oldu. Yani insanoğlu olarak da kaşınmamamız gerektiğine güzel bir örnek daha görmüş oldunuz. Akıllı tüm yaşam formlarının işte fethetmek, işte kolonileşmek ee, isteyen yağmacılar olduğunu falan söylüyorlar. Ya genelde böyle varsayıyorlar falan. Böyle bir acayip acayip bir şeyler ya. Bakalım ne olacak? Daha ne daha ee, ne alanlarda kaşınacağız, ne yapacağız? Kaşına kaşına bir hal olduk.
Flankers are Go there and stop them.
Ulan bu robot alınır mı? Neyse, hadi görüşürüz öbür videoda. Allah'ım ne oluyor? Nereden vuruyorlar? Hadi bay bay.